İnternetin icadından yaklaşık iki buçuk dakika sonra icat edilen şey nedir? Ben söyleyeyim abi. Clickbait. Küçük YouTube kanallarını ve itibar önemsemeyen internet sitelerini clickbait başlıklar kullanırken gördüğümde açıkçası yadırgamıyorum. Ancak zaten milyonlarca takipçisi olan haber sitelerinde bile hala kullanıldığını görmek şaşırtıyor. Başlık başka bir şey, içerik bambaşka. Örnek. Koronanın ilacı bulundu. Ama işe yaramıyormuş. Üniversite sınav tarihleri açıklandı. Sınav bu yıl içerisinde olacak. Bu meyvenin öyle bir yararı var ki. Sanki Pikachu'ya yedirsen level atlayıp Raichu olacakmış gibi tanıtılan meyvenin genelde mandalina olması ve yararının da bol bol C vitamini içermesi. Bir sürü örneği olsa da benim en çok gıcıma gidenlerden bir tanesi de şu. Baş ağrısı deyip geçmeyin. Bir haber sitesine girerim, görürüm. Başka bir tanesine geçerim, yine görürüm. Bir hafta sonra girerim, yine görürüm. Üç ay sonra girerim, yine görürüm. E, yeter. Siz yine de baş ağrısı deyip geçmeyin arkadaşlar. Belki de göt kanserisinizdir. İnsanın yakasından düşmeyen haber başlıklarından daha kötüsü ise tamamen cinsellik üzerinden hit toplamaya çalışan clickbait başlıklardır. Denk geldikçe bunları hazırlayanlar yerine ben utancımdan mağmaya kadar iniyorum. Başlık: Yürek hoplatan mükemmel frikik. İçerik: Bir kadın futbolcunun frikikten attığı gol. Başlık: Hem önden hem arkadan. İçerik: Zincirleme trafik kazası. Cinsellik üzerinden dönen clickbait'ten de daha kötüsü var mı? Var. Muhtemelen bin yıldır ısıtılıp sunulan cinsel hayatınızı düzeltmenin on yolu gibi saçma sapan haberler. Eskiden Haydar Dümen yazılarını okuyup gülerdik ama yıl iki bin yirmi bir oldu abi. Üstelik en azından o yazılar gerçekten komikti bence. Acıklı güldürü dediğimiz şeyin tam karşılığıydı. Şimdi bizzat Hürriyet'te gördüğüm erkeklerin cinsellikte yaptığı on hata isimli haberi açıyorum. Haberin içeriğini okumaya bile gerek yok arkadaşlar. Muhtemelen aynı şeylerden oluşuyor zaten. Benim için önemli olan haberin içerdiği o muhteşem görseller. Şimdi o görsellerden yola çıkarak yapılan hataları bulmaya çalışalım. Evet, başlıyoruz. Birincisi, boyunuzdan büyük işlere kalkışmayın. Evet, kız arkadaşınız bu şekilde uzanıyor ve siz hala mal gibi evin önüne park eden araç kimin acaba diye düşünüyorsanız bu büyük bir hatadır. Yapmayın. Şu şekilde gülen ve yastık savaşı yapan bir erkeğin kendisine saygısı yoktur. Şöyle şekilsiz şeyler yapmayın. En bombası ise sonuncusu. Yorumu size bırakıyorum. Tarkovski filmlerindeki kadar yorumlanmaya açık son derece bomba bir görsel.
May I have the envelope, please?
And the Oscar for Best Picture is presented to...
And the Oscar goes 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 to...
And the Oscar goes...
And the Oscar goes...
And the Oscar goes to...
The Oscar goes to...
The Oscar goes to...
And the Oscar goes to...
The Oscar goes to...
And the Oscar goes to...
And the Oscar goes to...
And the Oscar goes to...
Slumdog Millionaire, Christian Colson, producer.
Şimdi tabii bu ve benzeri içeriği hazırlayanlara da bir noktada hak vermek lazım. Tutuyor kardeşim. Yani yapacak bir şey yok. Her yerde her şekilde tutuyor.
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine kendimize has güzel bir soruyla beraber röportaj videosu çekeceğiz.
Dikkat ederseniz röportaj değil, röportaj.
Göstermeseydik iyiydi ama neyse. Ee, videomuzu sonuna kadar izleyin. İzlemeden önce hemen beğeni tuşuna lütfen basın. Ondan sonra kanala abone olup bildirimleri mutlaka açarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Videoyu sonuna kadar izleyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Öncelikle merhabalar.
E, merhabalar.
Şimdi sana güzel bir sorum var.
Bilmiyorum.
Bugüne kadar hiç tanımadığın birine verdin mi?
Tanımadığım birine vermedim.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Bu açıklama ise henüz daha bu sabah Fırıncılar Odası Başkanı tarafından yapıldı. Bu açıklama zamanında Hamamcılar Derneği Başkanı'nın Ferzan Özpetek'in Hamam filmi için yaptığı açıklamayı hatırlattı bana. İkisi de aşağı yukarı aynı ayarda. Şahsen ekmeğin daha ucuza satılmasını istemiyorum. Muhtemelen Fırıncılar Odası Başkanı da böyle düşünüyor ki böyle bir açıklama yapmış. Ekmek herkesin alabileceği bir şey olmamalı. Ekmek bir lükstür arkadaşlar. Bu arada madem daha ucuza satılabiliyor, o zaman niye satılmıyor diye soran pis fakirleri de buradan kınıyorum. Ekşi Sözlük'te gördüğüm şu başlık dikkatimi çekti. Vücut ölçüleri yüz yirmi, seksen, altmış kariyerli kadın mı? Cahil doksan, altmış, doksan kadın mı? Evet, başlık bu. yüz yirmi, seksen, altmış kariyerli kadın, cahil doksan, altmış, doksan kadın.
Ve bunu yüz elli, iki yüz kırk, üç yüz yetmiş vücut ölçüleriyle tartışan ekşiciler. Eski yazarlardan Owen Can vardı. Yani herhalde okunuşu Owen Can'dı diye tahmin ediyorum. Owen Ken değildir. Belki hatırlayanlarınız vardır. Acun'un kutu açtırttığı zamanlarda kendisinin yazdıklarını güldüğümü hatırlıyorum. O dönem epey meşhur bir yazardı. Ama aradan yirmi sene geçmesine rağmen içi boş trollükler yapmanın modasının geçmiş olmaması birazcık beni düşündürüyor. Ayrıca bu bir değil iki değil. Sözlüğün geneline kanser gibi yayılmış olan bir trollükten bahsediyoruz burada. Lütfen Kanzuk Bey'i çağırın. Acil bir dürüm söz konusu. Artık etrafta sakince dönerini kesen, pilavını pişiren esnaf kalmadı gibi bir şey. Bütün esnaf Cirque du Soleil ekibine döndü. Bir sakin olun arkadaşım ya. İki lokma bir şey yiyip gideceğiz zaten. Ne akrobasi yapıyorsun? Bu TikTok videosu da bir döner firmasının paketlemesinde çalışan bir arkadaşın çektiği bir şey. Gördüğünüz üzere bundan daha fazla dibi görebileceğimizi sanmıyorum. Yani aslında aklımda kimi fikirler yok değil. Bir pirzolaya yüzük takıp evlenme teklif etmek, bonfilelerle doldurulmuş bir gelinlikle nikah masasına oturmak, kum torbasıyla antrenman yapan Rocky misali asılmış etleri yumruklamak. Gerçi bu ve benzeri videolar illaki gelecek. Buna adım kadar eminim. Ama bu abimizin performansının hakkını vermek gerek. Gerek kıvraklığı ve gerek star ışığıyla beni kalbimden etkiledi. Kendisi kadar büyük bir yeteneği en son yıllar evvel görmüştük ama değerlendirememiştik.
Benim adım Fatih. Hakkımda bilmenize gereken tek şey bu. Şimdilik. Ha bir de anam beni doğuştan star doğurmuş. Şimdi ben susuyorum. Geriye kalan her şeyi vücut dilim size anlatacak. One. Yerler kaymıyor yalnız.
Bu abimizi ilk ve son görüşümüzün bu olmayacağını umuyorum. Umarım en kısa sürede kendisini YouTube'da veya Yetenek Sizsiniz'de görürüz ve her daim gülen yüzü ve dansıyla hayatımızda kalır. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş iki bin yirmi birin bize getireceği güzellikleri tatmaya başladım. O sıcaklığı, umudu hissediyorum artık. Peki ya siz?